Tarihte Bugün 21 Mayıs videomuza hepiniz hoş geldiniz. 21 Mayıs tarihinde dünyada ve Türkiye'de yaşanan önemli olaylar. 1847 Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü Defterhane İş Amire Kalemi kuruldu. 1864 Çerkes Soykırımı gerçekleşti. Çerkesler ana vatanları olan Çerkesya'dan Rus işgalciler tarafından başka topraklara sürgün edildi. 1904 FIFA Uluslararası Futbol Federasyonları Birliği Paris'te kuruldu. 1927 Amerikalı havacı Charles Lindbergh, Spirit of St. Louis adlı uçağıyla New York'tan Paris'e uçarak Atlas Okyanusu'nu geçen ilk pilot oldu. 1991 Hindistan Başbakanı Rajiv Gandhi öldürüldü. 1994 Hac'da şeytan taşlama sırasında izdiham çıktı. 7'si Türk olmak üzere 185 hacı öldü. 21 Mayıs tarihinde doğan tanınmış kişiler: 1173 Shinran, Japon, Budist, keşiş. 1471 Albrecht Dürer, Alman ressam ve matematikçi. 1527 2. Felipe, İspanya Kralı. 1688 Alexander Pope, İngiliz şair. 1759 Joseph Fouché, Fransız devlet adamı ve devrimci. 1792 Gaspard-Gustave Coriolis, Fransız matematikçi ve bilim insanı. 1799 Mary Anning, Britanyalı fosil koleksiyoncusu, fosil taciri ve paleontolojist. 21 Mayıs tarihinde hayatını kaybeden tanınmış kişiler. 1935 Jenny Addams, Nobel Barış Ödülü sahibi Amerikalı sosyal reformcu, barış aktivisti ve kadın hakları savunucusu. 1991 Rajiv Gandhi, Hindistan'ın 6. Başbakanı. Özellikle Hindistan'daki teknoloji ve eğitim reformlarına öncülük etmesiyle tanınır. Videomuzda yayınlanan tüm bilgiler web üzerinden araştırılarak eklenmiştir. Yanlış ya da hatalı olduğunu düşündüğünüz tarihi bilgileri lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Videomuzu beğenip yorum yapmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. 22 Mayıs tarihinde görüşmek üzere.